19 Mayıs Cuma gününden herkese günaydın. Aynı zamanda bugün 19 Mayıs Atatürk'ü anma ve hepimizin bayramı kutlu olsun diyelim. Takvim tarafına bakacak olursak haftanın hem son günü hem de bizde zaten herhangi bir veri akışı olmayacak. 15.30'a kadar 3 yıldız olarak tanımlayabileceğimiz herhangi bir veri akışı yok. 15.30 itibariyle Kanada'dan gelecek olan çekirdek perakende satışları takip edeceğiz. Burada negatif beklenti olduğunu görüyoruz. Bugün takvim tarafında genel olarak veriden öte konuşmaları takip ediyor olacağız. Saat 18'de Powell'ın konuşması olacak. 22'de de Lagarde'ın konuşmasıyla hafta bitmiş diyebiliriz bu hafta için. Ve haber başlıklarımızı şöyle bir inceleyecek olursak. ABD'de borç limitinde anlaşma sinyali. Uzun zamandır bu konu ABD'nin başına bela olmaya devam ediyor. Bakalım detaylarında neler var? ABD Temsilciler Meclisi Başkanı borç limiti müzakerelerinde bu hafta sonu prensipte bir anlaşmaya varılabileceğini ve gelecek hafta Temsilciler Meclisi'nde oylanabileceğini ifade etti. Ve detaylarına bakacak olursak bir hafta öncesine kıyasla çok daha iyi bir konumda olunduğuna inandığını aktaran yetkili konunun profesyonel bir şekilde görüşüldüğünü de dile getirdi. Ve petrol tarafına bakalım. Petrol borç tavanı anlaşması iyimserliğiyle yükselişte. Petrol ABD'nin borç temerrüdünü önleyeceğine dair iyimserlikle bir aydan uzun süredir ilk haftalık yükselişine yöneldi. Ve varil başına 72 doların üzerine çıktı. Hafta boyunca yaklaşık %3 yükselmiş oldu. Ve tabii ki bunun etkisiyle birlikte özellikle borç limiti konusu petrol fiyatlarını da etki etmeye devam edecektir. Detayına devam edecek olursak Çin'in cansız ekonomik toparlanması ve Fed'in parasal sıkılaştırması görünümü baskılandığından ham petrol bu yıl hala %10 düşüş durumunda, yani hala negatif görünümünü devam ettiriyor genele bakacak olursak.
Fed yetkilileri piyasaya bir miktar belirsizlik yayarak gelecek ayki toplantılarında faiz oranlarını arttırıp arttırmama ya da ara verme konusunda giderek daha fazla bölünmüş görünüyorlar. Ve Japonya tarafına gelecek olursak Japonya'da çekirdek enflasyon yükseldi. Japonya'da gıda dışı çekirdek enflasyon göstergesi Haziran ayında yükseliş kaydetti. Japonya'nın çekirdek enflasyonu Nisan ayında %3.4 artmış oldu ve bir önceki yılın aynı ayına göre bakılacak olursa %3.1'lik enflasyon oranından daha yüksek ve Merkez Bankası'nın %2'lik hedefinin de üzerinde gerçekleşti. Çekirdek enflasyonun ötesinde diğer enflasyon kalemlerinde de bu yükseliş ivmesi devam edecek olursa elbette ki Japonya Merkez Bankası da para politikasını değiştirmek zorunda kalacak ama şu an için hala böyle bir durum söz konusu değil. Ve teknik grafiklerimize gelecek olursak Euro dolar 4 saatlik grafikte yatay direnç altındaki hareketini devam ettiriyor. Özellikle tepeden itibaren, hatta 1.1070 seviyelerinden itibaren satışa yönelik hep beklentilerimizi paylaşmıştık ve kademeli olarak hedeflerimizi aldık. Şu an Euro dolar için 1.0750 1.0712 bölgesi önemli. Bu bölgede gün içerisinde bir tepki oluşabilir. Powell konuşmasıyla birlikte bu alan ihlal de gerçekleştirebilir, ihlal edilebilir. Bölge altında ise 1.0640'ı takip edebileceğiz. Ve sterlin dolardaki beklentimiz bölgenin altında kaldığı sürece ilk önce bu noktadaydı direnç bölgemiz ve bölge üstü fiyatlama olmadıktan sonra kapanış özellikle geri çekilmeyi kademeli takip etmiştik ve satış baskısı altında kalmaya devam ettiğini görebiliyoruz ve bunu da üzerinde daha önemli direnç bölgeleri bırakarak gerçekleştiriyor olması yükselişlerin tekrar satıcılar tarafından karşılanabileceğini aklımıza getiriyor. Ama 1.2510 üzerinde fiyatlama gerçekleşirse ilk durak 1.2585 olacak. Ve USD Japon yeni günlük bir direnç bölgesinin üzerinde kapanışını gerçekleştirdi. 4 saatlik grafikte hem düşüş hem de yükseliş yönlü aslında beklentimizi ikisini de orta vadede 2 haftalık güzel bir öngörüyle karşılamış oldu. Şu anki görünüm bölgenin üzerinde kalıcı olursa yükselişi günlük direnç noktası olan bölgesi olarak daha doğrusu bir sonraki seviyeye yani 140, 155, 142, 250 bölgesine kadar taşıyabilir. Bir diğer seçenek tabii ki bölgenin altında fiyatlama gerçekleşmesi halinde burada güçlü bir destek bölgemiz yine bizi bekliyor olacak. Bölge fiyatlama ile satış yönlü ihlal edilecek olursa takip edeceğimiz ilk durak noktası burası olabilir ve seviye olarak da 135-725, 135-400 bölgesi takip edilebilir.
Ve DAX tarafına gelecek olursak DAX'taki beklentimiz de bölge üzerinde kalmaya devam ettiği sürece pozitif olacak demiştik. Hatta daha sonraki seviyelerimiz 16.422, 16.647 olarak günlük direnç bölgesi üzerinde fiyatlama görürsek takip edebileceğimiz seviyeler arasında. Şu an itibariyle 16.000 seviyeleri henüz test edilmiş durumda değil ve seviyemizi güncelleyecek olursak teknik olarak 16.056, 15.971 bölgesine doğru geri çekilmeye çalışacak olursa bu alanda tekrar alıcılar devreye girebilir. Çünkü burası 6 haftalık neredeyse bir yataylık durumunun oluşturduğu direnç bölgesiydi. Ancak şu an güçlü bir destek durumunda. O yüzden bölgeye doğru bir geri çekilme olursa rally bölgesinin de içinde bulunduğu bu alan tekrar destek olarak çalışabilir. Ve ons tarafına bakacak olursak 4 saatlik grafikte ons'taki beklentimiz bu noktalardan itibaren satışın gelebileceği yönündeydi ve durak noktalarımızı zaten karşıladı. Hatta yükseliş kanalı ihlali gerçekleşti ve bölgenin altında kalmaya devam ediyor. Olası bir yükseliş durumunda şu anki görünümde ilk kısa vade direnç noktamız 1985 ve 1977 bölgesi olacak ama orta vade 2015'in altında kaldığımız sürece ons tarafındaki satış baskısının tekrar devreye girme olasılığı yüksek. Ve Brent Petrol. Brent Petrol'deki beklentimiz neydi? Yatay direnç hattı ihlal edilecek olursa ve bölge üzerinde kalıcı olursa beklentimiz aslında direnç bölgesine doğru bu yükselişin devam etmesi, teknik olarak bu mümkün. Ve bununla birlikte ABD'deki bu borçlanma limiti ve demokratlarla cumhuriyetçilerin özellikle anlaşmaya varabilecek durumda görünmesi bu tarafı destekleyen unsurlardan bir tanesi ama net bir sonuç olmadığından dolayı bu bölgedeki bekleyiş iki tarafa doğru hareketli bir şekilde yatay olarak da haftayı kapatabilir. Ve Nasdaq aynı şekilde DAX'taki beklentimize paralel Nasdaq tarafında da destek hattı çok güçlü bir şekilde devam ediyor ve son rally bölgesinin üzerinde güçlü bir rally bölgesi daha bıraktı. Teknik olarak bakılacak olursa geri çekilme gün içerisinde yaşanması durumunda özellikle bu bölge önemli görünüyor. 13.608 ve 13.558 bölgesi üzerinde kalmayı başarırsa bu alanda tekrar alıcılar devreye girebilir. Ancak bölge altı güçlü bir kapanış gerçekleşmesi halinde, çünkü burada da iki tane rally bölgesi mevcut. Bu bölgeler güçlü bir 4 saatlik satış mumuyla kapanacak olursa eğer baskının daha aşağılara devam etme potansiyeli oluşabilir. Ama hala şirketlere olan para girişinin devam etmesi elbette endeks tarafındaki sıcak paradan kaynaklı yükselişleri destekleyen en önemli unsur.
Ve Nasdaq'tan sonra DXY tarafına şöyle bir bakalım. DXY'yi uzun zamandır takip ediyorduk ve bataklık gibi bu alandan bir türlü çıkamamıştı. Son olarak direnç hattı üzerinde güçlü bir kapanış görecek olursak bu baskının düzeltme sonrası bir sonraki hedefe doğru yükselişini takip edeceğiz demiştik ve buna uygun hem breakout hareketini gerçekleştirdi, hem düzeltmeyi hem de <clears throat> ok yönünde beklediğimiz şekilde yükselişi hacimli bir şekilde devam ettirdi ama küçük bir kar satışı durumu söz konusu. 103.630'ları tekrar aşacak olursa 104.079 ve 104.260 bölgesi DXY için takibimizde olmalı. Ve kripto tarafında BTC günlük grafikteki takibimiz devam ediyor. Nazlı nazlı da olsa beklentimizin karşılandığını görebiliyoruz. Tam olarak karşılanmış durumda değil elbette ama 25.000 <clears throat> ve 23.000 dolarlık, yani 2.000 dolarlık bir alım bölgesi takibimiz devam ediyor. Bu bölgeye doğru geri çekilme yaşanacak olursa 4 saatlik grafiklerde bir sinyal arayarak tekrar ticaret değerlendirilebilir. Ama şu anki görünüm hacimsiz olmadığını gösteriyor ama kararsızlığın olduğunu gösteriyor. Yükselişler tekrar satışlarla sonuçlandığı için bir parça daha kar satışı gerçekleşmesini bekliyor olacağız. Günlük grafikte Ethereum için de aynı beklentimiz devam ediyor. BTC'ye kıyasla biraz daha pozitif kalmayı, daha doğrusu kalmaya çalışıyor diyebiliriz. Yatay direncin ve bölgenin altında kaldığı sürece yükselişler burada da teknik olarak satışla sonuçlanabilir ve beklediğimiz zaten kanalın alt bandını 3. kere test etmesi ve güçlü bir destek bölgesinin burada olmasıyla birlikte yükselişin bu noktalardan gerçekleşebileceğini tahmin ediyoruz. Takip etmeye devam edeceğiz. Evet, bugün itibariyle de haftayı bitirmiş oluyoruz. Umarım güzel bir hafta kapanışı olmuştur. Ve tabii ki haftaya yeni fırsatlarla kaldığımız yerden devam etmeye başlayacağız. Ve pazar günü haftalık değerlendirme videomuzda tekrar görüşene dek şimdiden herkese iyi tatiller. Haftaya tekrar görüşmek üzere.